Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Şimdi sizler birlikte bu pet takası yerinde dilenci olanlara yardım ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir tane dilenci var. Gitti bile. Arkadaşlar hemen konumuz değişebilir. Çünkü dilenci yok. Dilenci yok. Yok gerçekten. Neyse, normalde bir sadık dost da yapabilir. Sadık dost takası da yapabiliriz. Of. Kimse kabul etmiyor. Aha, biriyle aynı. Bakar mısınız? Canlı yayın yapıyorum. Kaçıyorlar. Neyse, bana ne, kaçsınlar. Aha, birisi. Tamam. Soralım. Hangi sadık, sadık dost istiyor? Yazın çok özür dilerim diyelim. Özür. Özür. O. Ben, ben de. Allah Allah. Ben gidiyorum. Kimse takas yapmak istemiyor.
Hangi? Ya hep böyle şeyler istemeyin. Gidiyorum ben ya. Yok, anlamıyor musunuz? Nadir bulunuyor. Dur şunu hediye gönderir. Ne göndersem ne gönder. Ee, bunu gönder. Tamam. Eğer vermezse hadi hediye gönderene koymuştum. Gönderdim. Bakalım verecek mi? Canlı yayın yapıyorum diyelim. Canlı canlı yayın. Nerede bu? Canlı yayın. Canlı yayın yapıyorum. Anlar mısın? Canlı yayın yapıyorum. Anla. Canlı yayın yapıyorum. Anlar mısın? Yalan değil. Şu anda yapıyorum. Kimse neden takas isteği kabul etmiyor? Şu kızla savaşacağım ben. Ha bana ne? Herkesin nasıl? Tamam. Öyle bak. Benimki daha iyi. Allah. Onun hemencecik bitiyor. Uf. Ah be.
Yuhu, ben kazandım. Onu verdi. Yuhu yuhu yuhu. Neyse. Şimdi bu arada hediye verene veririm diyen kişi vermedi. Ve gitmiş. Yalanmış. Herkese inanmayacaksınız. Şu kişiyle deneyeceğim. Çilekli süt. Demiyorum. Hadi. Hadi hadi. Olmuyor. Evet arkadaşlar, bugün takas da yapamadık. Bir şey de yapamadık. Hiçbir şey yapamadık. Bugünkü, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, abonem. Canlı yayın yapıyorum. Gerçek. Ger. Ger. Neyse. Yazmama gerek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.